Boğazlıyan Şeker benim rüyam, sizlerin umududur. Boğazlıyan Şeker Vedat Alış'ın boynunun borcudur.
Boğazlıyan Şeker ve Mamulleri Entegre Tesisi. Boğazlıyan Şeker ve Mamulleri Entegre Tesisi'nin kurulmasına Bakanlar Kurulu tarafından 14.11.1995 tarihinde karar verilmiştir. 2001 yılına kadar görevde olan yönetimlerce finansman sıkıntısı nedeniyle proje bir türlü hayata geçirilememiştir. Boğazlıyan Şeker Fabrikası için ikinci adım Kayseri Şeker Fabrikası AŞ ve Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulları Başkanı Vedat Ali Özışık tarafından 2004 yılında fabrika hisselerinin tamamı satın alınarak atılmıştır. Göreve geldiği günden itibaren Boğazlıyan Şeker Fabrikası'nın yapımının boynunun borcu olduğunu belirten Vedat Ali Özışık liderliğinde yapılan çalışmalar ve projelendirme sonucu dev tesisin ihale süreci tamamlanmıştır. Yapılan ihale sonucu Boğazlıyan Şeker ve Mamulleri Entegre Tesisi'nin yapımı 124 milyon 500 bin euro karşılığında Oyak İnşaat, Ekon Endüstri, Prokon Mühendislik adlı yerli firmalarla Fivskail ve Magun adlı Fransız firmalardan oluşan konsorsiyuma ihale edilmiştir. 1 Temmuz 2005 tarihinde yapılan temel atma töreniyle inşaat, imalat ve montaj çalışmaları başlamıştır. Boğazlıyan Şeker ve Mamulleri Entegre Tesisi, Türkiye ve dünyanın en modern şeker fabrikası olarak inşa edilmiş olup en son teknolojiyle donatılmıştır. 60 bin metrekaresi kapalı, toplam 920 bin metrekare alan üzerinde nominal pancar işleme kapasitesi günlük 10 bin ton, maksimum kapasitesi ise günlük 12 bin ton olan bir tesistir. Tesiste yılda 1 milyon 200 bin ton pancar işlenerek 168 bin ton kristal şeker, 48 bin ton melas ve 384 bin ton yaş küspe üretilecektir. Ayrıca Türkiye'de şeker sanayinde ilk defa kullanılan yatay şeker silosu, iyon değiştiriciler ve sürekli pişirim aparatları bu dev tesiste yer almaktadır. Yapılan fizibilite çalışmaları tesisin Türkiye'nin en karlı şeker fabrikası olacağını göstermiştir. Boğazlıyan Şeker ve Mamulleri Entegre Tesisinde son yıllarda yenilenebilir enerji kaynaklarından biri olan biyobenzin üretim tesisi kurulması çalışmalarına da başlanmıştır. Biyobenzin melas ve koyu şerbetten üretilecektir.
Biyobenzin üretiminde kullanılan şeker pancarı kota dışında kalacağından, kota sınırlamasından dolayı azalan şeker pancarı üretiminin artırılması da hedefler arasındadır. Kayseri Şeker Fabrikası sadece yeni bir tesisi ülke ekonomisine kazandırmakla kalmıyor. Aynı zamanda içinde bulunduğumuz AB reformu ve IMF dayatmaları sürecinde devamlı ağır şartlar altında ezilen Türk çiftçisine nesilden nesile hediye edeceği bir miras bırakıyor. Teşekkürler Vedat Ali Özışık. Milletin efendileri sizi daima şükranla anacaktır.